Merhaba arkadaşlar, Can Demet kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni, çok güzel, yeni sezonda çok güzel devam eden dizilerimizden biri de Adım Farah dizisi reytingleriyle her şeyi alt üst etti ve tüm kanallardan çok üst zirveye çıktı. Sizler için Adım Farah dizisinin yeni bölümünden olan karelerini ve yeni bölümden kamera arkası görüntülerini, dizimizin setinden gelen kareleri, video görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve sizler Adım Farah dizisinin son gelişmelerini bilmek istiyorsanızsa benim kanalıma abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli. Ee, sizler için Adım Farah dizisinin en son karelerini ve kamera arkası oyuncuların neler yaptığını e, ve e, canlı videolarını sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz.